Emiş Hanım, merhabalar. Ee, biliyorsun bugün ve yarın e, Refik Korkmaz eğitimleri yapıyoruz. Deniz Hanım'ın evinde. Deniz Hanım'la seni tanıştırayım dedim. Şurada official bir şekilde, yani resmi bir şekilde e, kendisini tanıtsın sana. Nur şahitelerimiz sonsuz. Buradan sevgi ve selamlarımızla.
Merhaba Emiş Hanım. Şimdi yüz yüze tanışamasak da küçük bir video yollamak istedik. Ben Zehra hocamın burada olmasından dolayı çok çok mutluyum. Eğitim çok çok güzel geçiyor. Enerjimiz de aynı. <laughs> Hem eğlenceli hem de çok çok bilgilenerek geçiriyorum bu eğitimi. Yarın da biliyorsunuz zaten eğitim de devam ediyor. Bugün de bayağı bir ilerleme kaydettik. Mucizeler de yaşadık. Çok çok güzel oldu. Ee, Nur Şah ötemiz sonsuz olsun. Çok teşekkürler. Çok selamlar. Refik e, Korkmaz Bey'e de çok çok selam söylüyorum buradan. Videolarını da takip ediyorum. <laughs> Çok sağ olun.
Bu arada Deniz çok iyi bir öğrenci. <laughs> Allah'ıma şükürler olsun, çok zeki, çabuk anlıyor. Çok iyi bir kanal kendisi. Mucize ötesi güzel deneyimler yaşıyoruz.
Sağ olun.
Enerjilerimiz akıyor. Mucizeler bizimle olsun. Sevgiler.
Sevgiler. <laughs> Hoşça kalın.
Hoşçakalın.